Of. Ne vuruyorum lan? Hop. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün jungle'da Kindred oynayacağız. Ben Poyraz. Karşımıza Lee Sin var. Lee Sin elektrik ver girmiş. Muhtemelen çok da iyi değildir. Karakteri bilmiyordur. Blitzcrank. Ulan bir Q atarsan var ya, adamlar oradaysa eğer çok güzel olur. Bakalım burada mıymış? Değil. O zaman bunu buraya çekeyim. Q ile başladım. Genel olarak W ile başlarlar ama bak Q biliyorsunuz bize saldırı hızı veriyor. Bu da bizim için çok önemli. Ben oraya giderim o zaman. Tamam, geldim. Geldim geldim. <clears throat> Aa, Blitzcrank. Aa, Blitzcrank. Aa! Kötü oldu. Ne yaptı? Sıçra bariyer attı arkadaş. Yapacak bir şey yok. Abi ormana dönmeye devam edeceğiz. Ee, L'si muhtemelen benim almıştır kırmızımı. Biz zannetmiyorum bırakacağını. Biz bir güzelce ormanımıza dönelim.
Sonra da
Oradan bir yampiri gidelim. Oyunumuza devam edelim. Moral bozmak yok. Tamam, burada çıktı bizim yükümüz. Yükü alalım, oradan yampiriye gidelim. Ya bu dezavantajlarından birisi şu. Adam biliyor yani oradan yük çıktığını. Adam almış zaten gördüğünüz gibi. Geldim o zaman oraya.
Atıl
Aa, fazla vurdular. Hadi hadi. Plays'lere bak. Mükemmel. Lee Sin oraya gidecek değil mi?
kaderin oyunları
Lee Sin git gelmeden bunu alayım ya. Tamam. Buradan çıkacağım. Totem attım buraya. Buraya gelebilirim. LeBlanc.
Gerçek ölüm yaşamayı bilmemektir.
Gelmedi. Gel gel.
Öncelik olarak girerse alırım orayı ben. Sen git. Geliyorum. Lee Sin girmez herhalde, öyle düşünüyorum. Güzel oldu bu. Aslında ben gelebilirim oraya ya.
Aç mısın?
Gelirim gelirim. Tamam. Geri çıktı. O zaman saldım burayı. Bizim yük buraya çıktı ama Lee Sin oraya gidecek muhtemelen.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Onun için gitmiyorum oraya.
Saldırır.
Base atalım. Kraken alacağım kesinlikle. Kraken şart bu karakteri. Bir de dipnot vereyim. Bizim E'miz e, canavar olsun, rakip olsun. Canı azsa daha fazla vuruyor. Bilginiz olsun. Ona göre atabilirsiniz. Bunları korkutmamak amacıyla yük oluşturmayacağım. Çünkü bilirler geleceğimi. Ama şurada mesela şöyle bir şey yapabilirim.
Bizimle karşılaşmak alın yazıları.
Hayda, bir dakika dur bakayım.
Daha
Bak bizim adam gelse buraya. Bizim adam buraya gelse çok rahat olur. Mesela bu adam tam reportluk. Ben bu adamı report etmek zorundayım ya. Oraya geleyim. Aa bir dakika dur. Şurada yük oluştu. Buraya alabilirim.
Onlar dehşete düştükçe biz güçleniyoruz.
Lee Sin umarım burada değildir. Tamam, burada değil. Aa, tamam gördüm.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Nasıl yapabiliriz? Lee Sin buraya gelecek. Buralarda bir yerdedir diye düşünüyorum. Tam Lee Sin'i gördük. Ee, yapabiliriz. Yetiştim mi? Yetiştim. Bizim Hasaki öldü galiba. Da, yo, güzel. Tamam, Shen orada ya. Shen bozuyor her şeyi maalesef. Tamam, yüke gidiyorum hemen. Hemen yüke gidiyorum. Lan. Yükü aldım çıktım. Bu kadar. Yükü al çık. Al çık.
İyi anladın sevgili kurt.
Buradan da bir ejder yapabilirim ya. Victor'u göremiyorum. Victor gördüm.
Yolu bir umuttur, vaat değil.
Öldük mü?
Yüreğinin götürdüğü yere git. Vakit geldi.
Yıkalım bari. Yıkalamadık. Güzel oldu bu. Kraken'i de bitirdik.
Yangına yeter.
Fena değiliz şu an. Daha çok kasılmam lazım. beş yükteyim. Gayet güzel. Victor karakterden ötürü biraz problem çıkarıyor. Aa, bu adam buraya almış. B'sini gördüm.
Ölümden korkanlar hayatını
Böyle bir şey yapacağım. Totem attı oraya. Buraya yakın oynayacağım. Lee Sin geldiği zaman kaçacağım. İki tane almam lazım ama. Tamam, Lee Sin orada. Güzel. Lee Sin öldü. Güzel. Güzel kasılıyoruz şu an. Bu adama gidilebilir mi? Asıl soru.
yine de hiç hazırlanmıyorlar.
Güzel.
Silindi.
Çok güzel oldu bu.
Güzellik geçici. Zaten biliyorsan yeter ya.
Tamam. Altı yük. Mis gibi. Hemen base patlatacağım diyeceğim ama adama mavisi çıkıyor. Her zaman haritaya bakın arkadaşlar. Ona göre hareket ederseniz daha iyi olur sizin için.
Tamam, hadi.
Hemen base o zaman. Aa dur bir dakika, yük çıktı orada. Ama Brand geliyor. Düzeltiyorum. Bard geliyor.
Her şey bitmeden bir kez daha gülüm.
Hayır ulan. Hayır ulan. Hayır ulan. Çizmeden önce tahsilleri bitirmem lazım. Ondan sonra çizmeyi bitireceğim.
Zamanla hepsi bizi tanıyacak.
Kötü oluyor bu ya. Bu harbiden kötü oluyor. Tamam, güzel oldu bu. Gidilebilir.
Bu geri dönüyor olmayanların.
Alameti alayım o zaman. Lee Sin muhtemelen burada takılacak. Tamam, gördük.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Tamam. Çok güzel oldu bu. Aa, yükü almış, tamam.
Oldun.
Şu an yedi yükteyiz.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam neyse, çıktım geri. Fazla vurdular biraz.
Biz rüya değiliz. Biz uyanışız.
Yükte fena değiliz. yedi yükümüz var. Dakika on sekiz.
Rüya kork.
Çok da kötü değil yani. Yükün özelliği şu arkadaşlar. Q'ya hem saldırı menzili verir pasiften kaynaklı. Hem saldırı menzili hem Q'ya bastığın zaman e, saldırı hızı ekstra. E, saldırı gücü de sanırım veriyordu.
Sükunetle ver.
Ha, W fazladan vuruyor. Evet. E de aynı şekilde.
Tamam, sekiz yük yaptık, güzel.
Güçlü de, zayıfı da
Takımından biri katledildi.
yüreğin götürdüğü yere git.
Of of. Ne vuruyorum lan?
Nedir ki?
dokuz yük. Şurada onuncu yük alacağım.
Destan yazdı.
Cazip ol.
Tamam. Tertemiz oldu bu. Üstüne bir de ejderi alacağım.
Yok.
Tamam.
Yoklukla bir ol.
Bayağı bir diff attık ya L'sine.
Şimdi.
Takımından biri katledildi.
Ben bu adamı report edeyim. Ne vuruyorum lan? Yok bu kardeşim. on yük. Tertemiz. Dakika yirmi iki.
Onlar dehşete biz güçleniyor.
Sonlara doğru bayağı büyük topladık.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Ona yetişemeyiz ya. Hiç gerek yok.
Dans ediyor, huzurla git.
Kule alayım.
Başkaları da olacak sevgili koç.
Takımından biri katledildi.
Beklerken de şunları alayım.
Buraya kadar.
Yarın bir umuttur, vaat değil.
Menzile baksanız arkadaşlar. Yükten kaynaklı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Base atalım mı? Evet atalım. Karabalta bitti.
Nasıl yaşadıysan Öyle ölürsün. Ha, yolumdan çekil.
Acaba Ashe'e tek atabilir miyim? Hadi, hadi canım. Hadi canım. Güzel oldu. on bir yük. Ultim var.
Alem renklerle
Seriye bağladı.
Ulan, ulan.
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor.
Huzur içinde git.
Takımından biri katledildi.
Hop.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katletti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Neyse oyun bitti. Güzel oyundu. on bir yük. İyi değil. Ama kötü de değil. Güzel.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.